Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Salmamızı bitirdik. Bu şekilde. Eşim bana hediye amaçlı ve sürpriz amaçlı başlamıştı. Kendisi biraz rahatsız olduğu için ben devam ettim, bitirdim, kapılarını yaptım. Bu kuşlar nedir, nereden geldi, ne olacak bunlar? Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu karalaca kafes kuyruk gibi olan dişi. Şu kırmızı mülamansa benzeyen dişi. Bu ikisi dişi. Çağatay Dener YouTube kanalı var abimizin. Kendisi Hataylı ama Trabzon'da yaşıyor. Burada sosyal medya üzerinde, YouTube üzerinde daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Tanışmıştık, arkadaş olduk, kuş alışverişimiz oldu. O şekilde başladık, yani tanıştık. Şimdi de bildiğiniz üzere damımız var. Dama geçtik ve uçum kuşu yaptık. Kendi çapımızda, yavrularımızla. Şu an 17 tane uçanımız var. 20 tane de başladık. 17 tanesi uçuyor. Şimdi lafı uzatmak istemiyorum. Konuya girmek istiyorum. Şimdi Çağatay abi dün beni aradı. Konuştuk telefonda. Dedi ki dama ortak olalım mı? Gibisinden konuştu. Ve ben de kabul ettim. Neden? Çünkü onun da tecrübesi var kuş konusunda. Onun daha çok benden daha çok tecrübesi var. Kuş konusunda, uçurma konusunda, bilgi konusunda benden daha tecrübeli kendisi. Çünkü Hatay'da, Antakya'da birçok kez karışma yapmış ve 10-15 tane kümesi varmış anlattıklarına göre. Kendisi anlatmıştı bu şekilde. Ve kuştan da anlıyor. Çok da iyi bir abimiz kendisi. Dama ortak olacağız. Yani bunu kendisinin de çitli kuşları var. Mülamas gibi kuşları var. Onların yavrularından getirecek bize. Uçuracağız. Buraya getirecek, uçuracağız, sün edeceğiz. Kendi çapımızda kıdağımızı alacağız. Bu şekilde ortaklık yapacağız inşallah. Kapılarım da biraz idaretenlik ama ne yapalım. Kızımın tokalarını kullandım. O ikisi dişi arkadaşlar. Kuş bastırma konusunda onlarla ilgileneceğiz. Burada Mülamans'a benzeyen 3 tane kuşumuz var. Bunun koyu kırmızıların ikisi erkek. Sarı konusunda tedirginiz. Yani anlamadık dişi mi erkek mi. Ama erkek ona öttüğüne göre, kovaladığına göre dişi diye tahmin edebiliyorum.
Maşallah çok da güzel bir erkek. Bu üç kuşumuz da bu şekilde arkadaşlar. Bir maşallahlarınızı esirgemeyin lütfen. Bu üç tanesini uçuracağız. İkisinin kanadı geliyor. Çekmiş Çağatay abi. Ortadakinin kanadı var ama filte geldi kanadını. Bu dişiler makaslı zaten. Şimdi bunlar. Baskalara gelelim. Bu baskalarda sarı dişi, mavi erkek. Oğlum Musa çok sevdiği için ve çok istediği için bu kuşları ona hediye aldım ben. Bu kuşları çift olarak aldım. Çift değiller ama sarı dişi yumurtlamış önceden. Mavi erkek dedi Ömer abi ama ben erkek olduğu konusunda biraz tereddüt ediyorum. Çünkü boynu ince, kafa yapısı ince. Dişininki daha güzel yani. Güzel derken daha kalın kafası, boynu da kalın. Bu şekilde dişi erkek ayrımı yapmak istemiştim ben kendi fikrimce. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da çift olacak. Şimdi bunlar bizim 9. çiftimiz olacak. Damızlık. Yani bunlar makasladım ben kanatlarını. Çok da güzel tatlı bir baskalar. 9. çiftimiz. İki çiftimiz de yolda geliyor inşallah. Sağ salim gelirlerse onları da sizlere göstermek istiyorum tabii ki. Evet arkadaşlar, salmamızı bir kez daha şöyle göstereyim. Şurayı ben beyaza boyamıştım tavan boyasıyla. Orayı yine komple şuradan burayı şekilde tavan boyasıyla boyayacağım. Bunun üzerine ne yapabiliriz? Nasıl bir şey yapabiliriz su almaması için? Aslında bu salma kafesi ben yeni kuş alıştırmak için veya karantina amaçlı veya çift etmek için yapmak istemiştim. Bu şekilde oldu. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Sizlerin de görüşleri ve düşünceleri, önerileri benim için önemli. Her zamanki gibi o güzel yorumlarınızı, düşüncelerinizi, eleştirilerinizi yazarsanız çok sevinirim. Bu kuşlarımız bu şekilde. Şimdilik 3 erkek, yeni erkek yani yavrularımıza katacağız. Şu an toplam bizim kaç kuşumuz oldu? Vallahi inanın ben de bilmiyorum, artık sayamıyorum. Artı yarın da gelecek bir 22 tane, 22 veya 24 tane gelecek. İnşallah sağ salim gelirler. Tek kutu içerisinde geliyorlar ama umarım hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum. Sabah 5'te gidip alacağım onları, gece 5'te otogardan. Otogar bana yakın zaten. Trabzon otogarı.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda anlatmak istediklerim buydu, bunlardı. Bu ortaklık konusunda iyi mi yaptık bilmiyorum ama inşallah da iyi oluruz diye düşünüyorum. Tabii ki her şey anlayış ve saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde olduğu sürece her şey iyi ve düzenli olacağını düşünüyorum. Ve bir de şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar sizlere. Bu kafeslerin de mesela şu burası 1 metre, tamam mı? Şurayı buradan böyle mesela keseceğim. Altına karton iteceğim. Tabla gibi olacak yani. Nasıl söyleyeyim? Izgara gibi yani. Böyle altında hani tabak oluyor ya mesela bir kafeslerde. Bıldırcın kafesleri oluyor. Tamam, altında ızgarası oluyor. Maksat aşağıya dışkıları düşmesin. Aşağısı boş ama kimse de bir şey demez diye düşünüyorum ama yine de ben komşularımı ve çevremi rahatsız etmek istemediğim için ve herhangi bir lafın da sözün de bana gelmesini istemediğim için böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ve bunun da sadece şu yanını ve şu tarafın yanını kapatacağım. Üstünü de kapatacağım. Bunlar bu şekilde böyle kalacak diye düşünüyorum. Sizler ne diyorsunuz bu konu hakkında arkadaşlar? Abi Suriyeliler de hiç susmuyor arkadaş. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bizlere destek olursanız çok sevinirim. Hepiniz çok değerlisiniz. Seviyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Ve şunu da burada söylemek istiyorum. Uçum videosunu artık uzun tutmayacağım arkadaşlar. Yüklerken çok sıkıntı yaşıyorum. YouTube'a yüklerken çok sıkıntı yaşadığım için uçum videosunu artık kısa kısa çekeceğim. Onları o şekilde birleştirmeyi düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere inşallah.